Değerli jüri üyeleri, sayın misafirler ve değerli girişimciler. Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Hepinize öncelikle sabrınız ve katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Bambu altıncı dönem Hızlandırma Eğitim Programı'nın sonunda gerçekleştirdiğimiz bir Demoday etkinliğinin daha en heyecanlı kısmına geldik. Öncelikle ödülleri açıklamak isterim. yirmi yedi girişim projesinin sunumunun yapıldığı Demoday etkinliğinde üçüncü olan projeye bin lira prototip geliştirme desteği ve altı ay içerisinde Depark'ta şirketleşmesi durumunda bir yıllık kira desteği sağlanacaktır. İkinci olan projeye iki bin lira prototip geliştirme desteği ve altı ay içerisinde Depark'ta şirketleşmesi durumunda bir yıllık kira desteği sağlanacaktır. Birinci olan projeye üç bin lira prototip geliştirme desteği ve altı ay içerisinde Depark'ta şirketleşmesi durumunda bir yıllık kira desteği ve işletme giderleri desteği sağlanacaktır. Şimdi programın en heyecanlı kısmı olan sonuçları açıklamaya sıra geldi. Öncelikle üçüncü olan girişimcimize ödüllerini takdim etmesi için DEPARK Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Sezayi Altun'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Üçüncü girişimcimiz Caferise ismiyle Semih Aslan. Yönetim Kurulu Başkanımız Sezayi Altun ve girişimcilerimize çok teşekkür ediyoruz. İkinci olan girişimimize ödülünü takdim etmek üzere Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Mehmet Ali Özman'ı, Özcan'ı, çok özür dilerim, sahneye davet ediyorum.
Kartonları geri alıyorlar. Gayet güzel bir
Hocam, siz, siz mi açıklamak istersiniz?
Kim? Ben açıklayayım. Ben sevmiyorum. C mi bu? Eva. İki A da bitiyor. Yani.
Biz tabii dinleyemedik. İsterseniz hemen ödülü aldıktan sonra buyurun lütfen. Ne olduğunu da söylersen öyle vereceğim. O süper. Mamografi karar destek asistanı. Benim alanımda olduğu için ben departman bağımsız olarak bu ekibe şahsen de iki bin lira ödül vermek istiyorum.
<laughs>
Gençler bizim yatırımımız.
Sayın Rektör Yardımcımız Mehmet Ali Özcan'a bütün bu desteği için çok teşekkür ediyoruz. Ekstra ben de etmek istiyorum. Şimdi birinci olan girişimcimizi açıklamak üzere Sayın dokuz Eylül Üniversitesi Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Uğur Malayoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Beraber beraber.
Öyleyse birinci projemiz Kaboom Games'le Mehmetcan Özman.
Arkadaşlar hayırlısı olsun, tebrik ederim. Valla ben Mehmet Ali Hoca kadar <laughs> olduğum için gariban bir mühendis olarak
Teşekkürler. Hocam size mentorluk etseydiniz.
benim, benim her zaman böyle.
Girişimcilerimize ve rektör yardımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ise bugün emek veren ve katkı sunan jüri üyelerimize sertifikalarını vermek üzere DEPARK, DEPARK Genel Müdürü Sayın Osman Başbuğ'u sahneye davet ediyorum. Sayın Profesör Doktor Uğur Malayoğlu. Ayrılmayın lütfen. Sayın Mehmet Metin Nil. Metin Bey. Evet.
Doktor öğretim üyesi Sayın Kökten Ulaş Birant. Doktor Sayın Murat Özemre. Pro- Profesör Doktor Sayın Ali Fatih Dalkılıç. Sayın Sinem Toktay. Sayın Ahmet İlhan. Profesör Doktor Sayın Hasan Selim. Sayın İzzet Süsoy. Profesör Doktor Sayın Alp Kut.
Bugün ayrıldı.
Tamam. Kendisi burada değil. Devam ediyorum. Sayın Tuğrul Tamtürk. Doktor öğretim üyesi Özgür Tamer. Sayın Ezgi Güler. Sayın Betül Sezgin.
Sayın Mehmet Mutlu. Sayın Hüseyin Karayağız. Değerli jüri üyelerimize ve Sayın Genel Müdürümüz Osman Başbuğ'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ise bugün sunum yapan girişimcilerimizi hazırlayan eğitimleri, eğitmenlerimize sertifika vermek üzere Sayın Doktor Öğretim Üyesi, Yönetim Kurulu üyemiz Dilek Eser'i sahneye davet ediyorum. Kusura bakmayın, ufak bir bekletme yaşadık. Ee, Sayın Ufuk Batun. Sayın Gökhan Kazancı. Sayın e, Yönetim Kurulu üyemiz, Doktor Öğretim Üyesi Dilek Eser'e çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda eğitmenlerimize de bugün için hazırladıkları için girişimcilerimize çok teşekkür ederiz. Şimdi ise bugünün ana aktörü olan girişimcilerimize sertifikalarını vermek üzere Sayın Profesör Doktor Hasan Selim'i sahneye davet ediyorum. Aynı zamanda DEPARK Yönetim Kurulu üyemiz, Doktor Öğretim Üyesi Sayın Ulaş Kökten Ulaş Birant'ı da sahneye davet ediyorum.
Metin ile verdin mi sen?
He?
Metin ile verdin mi?
Hı hı. Sayın Deniz Meltem Us. Burada mı? Peki, sonra verelim. Sayın Oğuzhan Erol Çelik.
Doktor Deniz Özel Erkan, Sayın Yusuf Deveci, Peki. Sayın Ekrem Kömürcü, Gerçekten. Sayın Hikmet Çep, Sayın Bayram Devlet, Sayın Remzi Gazi. Şöyle yapalım mı?
Hepsini teker teker hepsini yapalım.
Evet, şu an burada olan bütün girişimci adaylarımızı sahneye davet edelim.
Herkesi çağırsınlar.
Hep beraber topluca bir fotoğraf çekelim, olur mu?
Şunu alabilir miyim? Konusunda uyarırsanız.
Ee, pandemi koşullarından dolayı fotoğraf çekilirken aranızda bir buçuk metre olması gerektiğini <laughs> belirtmek durumundayım.
Bir sonraki proje gelişim.
Evet, gerçekten. Değerli rektör yardımcılarım, sizleri de acaba fotoğraf karesine alma şansımız olur mu? Değerli jüri üyelerimiz,
Yapacak bir şey yok.
sevgili eğitmenlerimiz,
Evet, çekiyoruz. Buraya bakabilir miyiz lütfen?